Hasudi fe inne sabrake katiluh ennâru te'kulu nefseha illem tecid mâ te'kuluh. Haset edenin, kıskancın diyor, kıskançlığına sabret. Neden? Senin sabrın onu öldürür diyor. Ne gibi? Ateş yiyecek odun bulamazsa kendini yiyip öldürür diyor. Şimdi adam kendi kendine birini kıskanıyor, çatlayacak. Kıskanıyor, kıskanıyor. Anlatmadı mı bunu? Ne olur? Hasta olur ya, kanser olur ya. Ne yapması lazım? Konuşması lazım. Konuşunca ne olur? Gıybet olur. Konuşunca ne olur? Dedikodu olur. Bir de yapmadığını da katarsa ne olur? Bir de iftira olur. Kaç tane büyük günah girdi hasedin içine şimdi? Adam adamı öldürüyor kıskançlıktan ya. Adam adama iftira takıyor kıskançlık. Yeter ki bunu gözden düşüreyim. Nasıl bu adamı gözden düşüreyim? Onu seviyorlar, onu sevmesinler, beni sevsinler. Bak şimdi. Ya onu da sevsinler, seni de sevsinler. Ona da razı değil. Ben ortak kabul etmem diyor. Sanki haşa ilah olmuş. Lan zındık, tövbe ya Rabbi sen. Allah mısın haşa da ben ortak kabul etmem falan. Nesin sen ya? Herkesin efendim kuluz biz. Emsalimiz var, eşkalimiz var. Hepimizin ekranımız var. Hakkımız, hukukumuz var, büyüğümüz var, küçüğümüz var. Haddini bilmemek olur mu ya? Nedir bu haset, bu fesat, bu kıskançlık, bu bela ya? Ne diyelim? Büyük bela, musibet.